On two side. Under nice.
Selam Tarık, senden bugün Türkçe yayın yapmanı da bekliyoruz. Başarılarının devamını dilerim. İyi oyunlar, kolay gelsin. Sağ ol İbrahim Çakaya. Teşekkür ederim. Türkçe yayın bir gün yaparız. I mean, I probably won't win, but it'll be fun competing.
Open window.
Merhaba abi.
Picking.
AWP'ı çok iyi kullanıyorsun.
Oh, nice shot. One's window jumping out.
Ben çok
Jumping out. It's looking at underpass at the moment. He's going connector probably now.
beceriksizim. Bu konuda ne yapmam gerek sence? Bazı abilerim var senin gibi oynayan, onlara mı sorsam? Bak. Onlara mı sorsam? İyi oyunlar, iyi yayınlar. Up. He's asking me how he can make his op better. I don't really know what to tell him. Zor soru bu.
Inside.
Ne cevap vereyim sana? Bilmiyorum valla. Practice practice yap. Çok practice. Daha iyi olursun. I don't know. Tam bir şey söyleyemem sana. Burada kaç tane Türk var? Türksen bir yaz. Türkçe yayın düşünme yapıyorum. Yapayım mı bilmiyorum. Şimdi bunu yaptı. Bu da bunu yaptı.
To B. To B.
Türkçem çok kötü, fazla konuşmuyorum. Ama şimdi olmaz. Thank you, Kappa. How do you say sticker in Turkish? How do you say sticker in Turkish? Does anyone know?
<laughs> I get timing back.
I don't really know.
One connector.
Sticker. I don't know.
Under palace. One city, I think.
What the fuck? Yapıştırma etiket. Tarık yapıştırma.
Fuck. We might actually lose.
Tarık yapıştırmaları CSGO'nun içinde sizin almanı istiyor.
These guys are really good. Oh, uh-oh.
Tarık tiketlerini al.
Oh, no.
Anladınız mı? Etiket.
Do you want me to tech nines here?
Çıkartma.
Actually, no, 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 no.
Çıkartma. Sticker. Tarık sticker. Lütfen al. Anladınız mı? Pul. Pül. Pil. Pul. I don't know how to say that.
Selam Tarık, ne haber? Kolon nasıldı? İyi yayınlar. Many greetings from Germany. Kolon'a şimdi bir hafta, 3 gün sonra gideceğiz. İyi yayınlar, sağ ol, teşekkür ederim. Cologne fena değil işte. Çok Türk var orada, güzel. Aa, taksi nasıl diyeyim buna? Taksilerde çok Türk buluyorum. Am I okay? Good. I need to add more. I want to add whatever I got. So I just put everything back in. Taksici. Taksici çok Türk. Evet. Onu demek istiyorum. Çok Türk taksici var. Şoför. Şoför. Anladık. Okay. Taksicilerin çoğu Türk. Bunu demek istedik. Anladınız ama okay. I was trying to say there's a lot of Turkish taxi drivers. Drop out.
Sorry, dude. He just literally ran right by me.
It's okay. Hocam bir Türkçe bir şeyler patlat için rahatlayacak, hadi be. Al sana patladık. Patlattık. Hoş geldiniz Türksen. Seyrettiğiniz için teşekkür ederim.
It all the time.
Hay ananı sikeyim senin ya.
Fucking shit.